Özgürlük serisi kitaplarımız devam ediyor. Big Bang'dan İnsan'a ÖZGÜRLÜK TARİHİ, Başlangıçtan Günümüze Yaşamın Evrimi, Yazar İbrahim Tikan. Varoluşun bilgisine tarihle ulaşmak mümkün mü? Özgürlük istemi olan insan, varoluşun sırrına ulaşmak için her şeyin anahtarını elinde bulunduran “tarih nedir?” sorusunu sorarak işe koyulur. Yaşamın diğer adı olan tarih, geçmiş olduğu kadar şimdi ve gelecektir şeklinde formüle edilir. Bunlar arasında kesintisiz, süreklileşen, kopmaz ve akışkan bir bağ bulunur. Üçlü sonsuz zincir içinde birbirine bağlı olarak zamanımızı oluşturur. Şimdiki zamanda hem geçmişi hem de geleceği yaşarız. Şimdi hayat akışının yoğunlaşıp kendini görünür kıldığı andır. Geçmişte olanların biriktirdiği aralıktır. Dolayısıyla şimdi geçmiştir, gelecektir, andır. Bir bütünen tarihtir. Tarih de şimdidir, yaşamın kendisidir. Gelecek ise geçmişin birikiminin bir sonucu olduğu kadar andaki eylemlerimizin neticesi. Tarih ve gelenek neyse günümüz ve gelecek odur. Büyük ilkesine göre düşünmeyi ve davranmayı bilmek gerekir. Tarih ve geleneği ne kadar doğru biliyorsan, günümüz ve geleceği bu tarihi içselleştirdiğin oranda üstüne ekleyeceğin kadar değiştirebilir, dönüştürebilirsin. Değişimin ve devrimin altın kuralı bu formülün uygulanmasında geçer. Özgür insanın altın değerindeki bu formülü bireyin ufkunda beliren kimim ben, yaşam nedir, neden yaşıyorum, nasıl yaşamalı, ne yapmalı, nereden başlamalı, nasıl kendimi bilebilirim, nasıl kendim olabilirim, nasıl özümle ve köklerimle yeniden buluşabilirim, kendimi yeniden nasıl yaratabilirim benzeri sorgulamalara ışık olabilir. Big Bang'dan İnsan'a ÖZGÜRLÜK TARİHİ kitabımıza w w w nokta na yayınları nokta com sitemizden ulaşabilirsiniz.